Çok teşekkür ederim. Bu kaydın yayınlanmasına izin verdiğiniz için de çok teşekkür ederim. Buradaki ders ücretinin biliyorsunuz herhalde hepiniz. Çorbada tuzlu olsun. Benim işte üyelerinden, gönüllülerinden olduğum bir dernek oraya gidecek. İnşallah hepimizin faydasına hayrına olur. Buradan da derneğimizin <laughs> reklamını yapmış olalım. Ondan sonracığıma kayda alınmasını önemsiyorum. Sebep çünkü işte biz İstanbul'da yaşıyoruz. Ankara, İstanbul, İzmir biraz daha bu anlamda, sektörel anlamda bizim açımızdan daha avantajlı yerler tabii. Ama işte Konya Selçuk Üniversitesi'nden Erzincan'daki oyunculuk okulundan işte Antalya'daki kursa kadar bir sürü arkadaşımız da sektörle bu anlamda teması ve bağı olmadığı için bir sürü bilgiden mahrum kalıyor. Dolayısıyla bilgiyi paylaşmak ve birbirimizle fayda üzerinden yardımlaşmanın çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bu aynı zamanda iş stratejisi olarak da çok önemli bir şey. Çünkü bugün senin bir yerde desteğe ihtiyacın varken sen destek alıyorsan, yarın öbür gün karşı tarafa o desteği veriyorsan imece usulü bu totalde bir faydaya sebebiyet verdiği için sektöre ve hepimize ve hayatımıza bir fayda sağlıyor. Şimdi bugünkü konumuz deneme çekimleri. Deneme çekimlerinde şahaneydim, olağanüstü oynadım, <laughs> 10 numara 8 yıldızdım ama rolü ben alamadım. Burada olmayan ne, olan ne, bunun için ne yapmaya ihtiyaç var? Aşağı yukarı birazcık bu sektörde başından beri konuştuğumuz işte fark yaratmak, sürpriz vesaire vesaire gibi bilgiler yaygınlaşmaya başladı. Çok mutluyum bununla ilgili. Bununla birlikte tam olarak orada aksiyonda ve pratikte bunun nasıl yapılması gerektiğine dair bir sürü eksik olduğunu görüyorum. Çünkü kendi öğrencileri de dahil olmak üzere diyor ki bana işte hocam olağanüstü bir audition çektim, işte bir bakar mısınız falan. Audition bir geliyor, ben böyle kendim esniyorum falan. Yani bu muhteşem ve hocalığımı sorguluyorum falan. Demek ki ben korkunç bir hocayım. Hiç mi anlatamadım diye. Gerçekten böyle şeyler yaşadığım oluyor. Bu şununla alakalı bir, bazen bilgiyi duyuyoruz, tamam mı? Anlıyoruz. Ama idrak etmek başka bir şey. Bunu hale geçirmek ve bunu kullanabilir olmak bambaşka bir şey.
Yani ne demek istiyorum? Şunu demek istiyorum. Ben size F-16 jet uçaklarını biliyorsunuz değil mi? Bunlarla ilgili burada sunum yaptırabilirim. İşte bir kabine sokarım sizi. Onun bütün teknik aksamı ile ilgili siz 2 sene, 3 sene, 5 sene ders alabilirsiniz. Ama işte 36 bin feet'e çıkıp o G'yi yediğin anda yaşadığın şey başka bir şey. Dolayısıyla bilgiyi sadece almak ve anlamak maalesef yeterli değil. Bunu idrak etmek ve hal haline getirebilmek ana hikaye. O yüzden de bu deneme çekimlerinde neyi yapıp neyi yapamadığımız, daha iyi kendi versiyonumuzda ne yapabiliriz onları konuşacağız. Öncelikle şuradan başlamak istiyorum. Deneme çekimi ne demek? Bir kavramda bir anlayalım. Deneme çekimi nedir? Kim söyleyecek bana? Çocuklara da dönebiliriz. Kim söyleyecek?
Yani
Deneme çekimi derken ne kastediyoruz? Neyi deniyoruz? Söyle ya.
henüz çekilmemiş bir senaryonun yollanan kişinin hayal gücüne bakılıyor bence.
Evet. Evet.
İşte okuduğunda ne anlıyor, onu yansıtıyor ve bir sürü insandan bunu alıyorlar. Belki oradan bile bir fikir çıkıyor diye düşünüyorum ben.
Evet.
Ya, rolü üstlenip üstlenemeyecektik o enerjiye bakıyorlar ben. Çünkü audition çok zor ya. Ya monologta da ne alt metninde ne hikaye yarattığını ve rolü üstüne giyebilecek mi ona bakıyorlar.
Yani rolü arıyorlar diyorsun.
Evet.
Okey. Başka Kenan?
Merhaba.
Herkes söylesin tek tek fikrini.
Cevap veriyorum.
Merhaba.
Onu anladık Kenan. <laughs> Teşekkürler.
Peki. Deneme çekimi. Yani cevap bilmiyorum, deneme deniyorlar işte.
Neyi deniyorlar?
Yani karakteri deniyorlar. Bir karakter.
Senaryonun içindeki karakteri deniyorlar.
Karakteri deniyorlar, evet.
Okey. Başka? Momo?
Sen benim yazdığım şeye ne kattın?
Na bakıyorlar sence?
Ne bakıyorlar bence.
Okey. Tutku?
Kafalarında bence senaristin kafasında oluşturduğu o hayal dünyasındaki karakteri en yakın olan kişiyi bulmaya çalışıyor olabilir.
Evet. Katılıyor mu sınıf buna? En yakın kişiyi mi arıyorlar sizce?
%100.
Ben tam olarak katılmamakla birlikte çoğuna katılıyorum. Bence bir noktada aradığı şeyin üzerine farklı bir şey koyabilen biri de var mı diye de bakılıyor bence.
Tabii ben de sana katılıyorum bunun üzerine.
<laughs>
Evet. Ben de herkese katılıyorum açıkçası.
<laughs> Duygu dolu anlar yaşandı.
Bence de yani tabii ki tipoloji ve kast ne kadar önemliyse gönderilen tekstteki karakter de doğru, ne kadar yaklaşılmış karaktere, ne kadar
Hı hı.
alt metnini doğru çıkartmış vesaire, bunlar da önemli tabii bence. Orada bir arayış var yani. Kim daha fazla yaklaşmış hem tipoloji olarak hem de karakter olarak ona bakılıyor diye düşünüyorum yani.
Okey. Yani şunda antant mıyız sınıf? Deneme çekiminde ortada bir senaryo var, yapılması planlanan bir iş var ve bu işle ilgili o kast direktörü, o yapım şirketi, o yönetmen o role en uygun adayı arıyor. Değil mi? Başka ne arıyor olabilirler? Role uygunluk birinci bulduğumuz şey. Başka ne arıyorlar?
Özgünlük.
Özgünlük. Özgünlük ne demek? Özgünlüğü açalım biraz. Hayır.
Özgünlük değil de başka bir şey ya. Fark arıyorlar ya. Şimdi sen herkes bakıldığı zaman beyaz, beyaz bir duvarın önünde audition çekiyoruz biz.
Hı hı.
Ama bunu mekanda da yapabiliriz. Mesela mutfak sahnesi geldi ya da ne bileyim yatak odası sahnesi geldi.
Hı hı.
Bunu yatak odasında da çekebiliriz diye düşünüyorum.
Hı hı.
Biraz da fark arıyorlar o kişide bence. Sen sadece beyaz duvarın önünde değil de acaba mekanda nasılsın? Bir de o da önemli bence.
Mekanla kurduğun ilişkiye bakıyorlar.
Mekanla kurduğun ilişkiye de bakabilirler.
Ve derinlik.
Söyle aşkım.
Herkes kızarken çoğu %80 bağırır ya.
Kusura bakma.
O bağırmayan bir mimiğiyle o kızgınlığını anlatanı arıyor olabilirler.
Hı hı.
Çünkü herkes farklı.
Farklılık arıyorlar.
Duygu derinliği.
Özgünlük, farklılık. Okey. Başka aklınıza gelen var mı?
Mizansene bağlılık da önemli bence yani.
Hı hı.
İşte burada haykırdı. Yani
Senaryoya uyumu mu bakıyorlar diyorsun.
evet, ya bilmiyorum yani ne aradıkları tabii değişir. Belki gerçekten tam o cümlede o kişinin haykırmasını da bekliyor olabilirler ama belki de yani ben örnek veriyorum işte hayatımda karşılaştığım bir konu beni o an gerçekten o kadar öfkelendirmiyor.
Hı hı.
Orada da sahnede ben onu hissettim gerçekten.
Hı hı.
Yani ben daha belki hani bunu yapamazsın gibi çıkarttım.
Hı hı.
Hani bunu nasıl yaparsın gibi değil de yani orada aslında farklı bir yorum yani aynen.
Hı hı. Farklı bir yorum.
Ya aktörün bence yorumu da çok önemli yani.
Okey. Nasıl yorumladığına bakıyorlar.
Tabii ben aynen.
Başka neye bakıyorlar sizce çocuklar? Diyelim ki ben özgünüm ve işte bir fark yarattım. Okey. İşte o duyguların inişi çıkışı vesaire.
Biraz
Bu iyi bir audition için yeterli mi?
Bir de kasta uygunluk da önemli.
şey
Kasta uygunluk. Açalım onu. Vereceğim Kenan bir dakika.
Yani atıyorum aradıkları belli, atıyorum sarışın bir kast arıyorlarsa eğer benim şansım daha düşük olabilir bu anlamda.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani tipolojiye uygunluk.
Tipolojiye uygunluğa bakıyor olabilirler.
Evet.
Doğru. Okey. Başka?
bence kameradaki kişinin duruşuna çok bakıyorlar.
Hı hı.
Çünkü bir insanın duruşu ve özgüveni çok önemli bu konuda.
Hı hı.
Sen ne kadar da o karaktere uygun değilsen de belki seni görecekler ve sen onların aklında kalacaksın.
Hı hı.
Ve bir zaman seni kullanmak isteyecekler.
Hı hı.
Çünkü senin duruşun, senin verdiğin oyun, senin enerjin artık kazanıyor.
Enerji. Hı hı.
Ve sen 600 tane videonun içinden durdurulan kişi oluyorsun.
Hı hı.
Bu çok önemli bir şey.
Hı hı.
Eğer durdurulabiliyorsan o karakteri alıp almaman önemli değil. İnsanları aldın çünkü artık.
Tamam. Bunu nasıl yapıyoruz?
Devamı gelecek haftaya.